Şimdi bu merakları giderelim. E, hayranları daha fazla bekletmeyelim.
Evet. Soruyorum.
Sonra sana bir ünlüden, bir ünlümüzden senin şu an aramızda kalmasını izlemiş bir mesaj geldi.
Hmm, güzel.
Tamam.
Sonra sana.
Önce onu mu alsak acaba?
Hayır, önce Afra ve Mert.
Evet. Bak bak çok fena Müge. Tamam.
Onları çok beklettik Yelda'cığım.
Tamam evet bekliyorlar. Tamam yorumlar da geliyor.
Seni yerler vallahi.
Yer yok seni yesinler.
Yelda yüzünden derim.
<laughs> Müge yiyin. Müge yiyin.
<laughs> Evet.
Bak, soruları Müge'ye soruyorum aynen. Bakın sizin merak ettiğiniz. Mert Ramazan Demir Paris'e neden gitti Müge?
Evet.
İş için mi gitti?
on beş kişiyle yazıştım.
Evet sonuç.
Paris'e iş için değil, kısa bir tatil molası için gitti.
Evet.
Yani bir herhangi bir şey için bir kamera karşısına geçmedi.
Hı hı.
Ee, bu arada Paris Türklerin çokça olduğu yer.
Hı hı hı.
Ee, herhangi bir Türk turist ya da orada yaşayan bir vatandaşımız onun fotoğraflarını ya da kamera görüntüsünü çekmesin diye. Çünkü fanları e, göya kaldığı otelin, kalabileceği otellerin oraları da gezmişler.
Şapkalar, gözlükler.
Hayır, Paris ve Fransa'yı çok iyi bilen arkadaşlarından yardım almış.
Ha, lokasyon yardımı. Çok nereye ne zaman gidecek?
Lokasyon yardımı almış. Karda yürüyüp izini belli etmeden İstanbul'a döndü, sete girdi çekimde.
Peki oraya bir ek bilgi vermek istiyorum ben de. Aldığım minik bir e, şey, tüyo, yani minik bir kulis haberi. Güzel de bir alışveriş yapacakmış. Yani daha hay, yapmış pardon düzeltiyorum.
Yapmış. Ha.
O alışverişin de sebebi şuymuş. Şimdi sezon başladı, e, dizi başladı. E, trendler değişti, moda değişti ki Mert Ramazan Demir de bu arada trendleri çok takip eder. E, biraz dolabında bir takım değişiklikler yapacak. İkinci soru geliyor Müge. Afra ile acaba yeniden birlikteler mi? Ha?
Afra'yla yazın böyle bir karşılıklı at- şey olmaları sonucu, bir gerginleşme sonucu, bir kıskançlık kavgası deniliyor.
Hı hı. Evet.
Ee, kimi diyor ki Afra trip attı, kimi diyor ki Mert Ramazan Demir çok kıskandı. Tam kavga sebeplerini, cümlelerini bilemeyiz tabii baş başa geçtiği için. Ee, ama e, o dönemki ayrılık şu an yok.
Yok.
Evet.
Birlikteler yani.
Evet, birlikteler ama neden gizliyorlar, neden saklama gereği duyuyorlar? Çünkü bu gizem hem onların peşinden koşulmasını sağlıyor hem de yapımı merak edilmesini kılıyor.
Hı hı. Çekici oluyor. Stratejik bir şey. E, yaşıyoruz işte bak sen yaşıyorsun ben yaşıyorum.
Yani evet, aman orada mı öyle, burada mı böyle diyorsun ve ikiliyi ve yapımı yukarıya çıkarıyorsun.
Peki evleri ayrı mı yoksa aynı mı? En çok sorulan soru.
Evet, evleri de ayrı.
Hı hı.
Ee, Mert Ramazan Demir Cihangir'deki evinin çok deşifre olması sebebiyle, sizler de yarın öbür gün daha büyük şöhrete kavuştuğunuzda evlerin önünde muhabirler falan onlar olacak. Ee, Cihangir'deki evini bırakıp Sarıyer'e güvenlikli bir siteye geçti.
Ee, Afra Saraçoğlu da e, Boğaz'da bir yerde ve sete yakın bir noktada oturuyor.
Hmm.
Zaman zaman Mert Ramazan Demir'in Afra'nın evinden çıktığı görülebilir. E, çünkü iki sevgili, iki arkadaş birbirlerine gelip gidebilir ama ev ayrı.
Peki ev ayrı. Peki bu yani özel hayatlarını da gizliyor olmaları yine aynı sebepten mi? Hani o gizemi yaratmak ondan dolayı mı?
Evet, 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 evet. O ben bu işe başladığımdan beri özel hayatta gizem yaratmak hep işe yarar.
Hmm, bir karşılığı var.
Tabii.
Peki en çok merak edilen bir fotoğrafları çıktı. O eski mi yeni mi Allah aşkına Müge?
Onun da yeni bakın beraberler sarmaş dolaş diye D M'den bir sürü görüntüler geldi ama onlar eski görüntü.
Hmm.
Yani zaten Afra'nın orada saçları uzun, üzerlerinde daha kışlık bir şey var.
Ama <laughs> yine de bunu soruyorlar biliyor musun?
O eski görüntü.
Merak ediyorum.
Olsun, istiyorlar.
Eski mi yeni mi o fotoğraf?
Onların yan yana görüntüsünü istiyorlar.
Peki şu yeni yayın dönemindeki rakamlarını da bölüm başına ne kadar alacaklarını da söyle de bir rahatlayalım.
Evet. Şimdi bölüm başına ikisi de birer milyon alıyor. Bu da aylık dört milyon yapıyor. Yani dört milyon aylık Mert Ramazan Demir.
Afra.
Oyuncu olmak istemekle çok haklı sebepleriniz var. <laughs> Rakamı bir daha bastırayım.
Onlar da bir daha söyle bence.
<laughs> Aylık, <laughs> aylık dört milyon alacak.
Yani haftada bir milyon cepte.
Haftada bir milyon, ayda dörder milyon cepte. Afra Saraçoğlu'nun e, reklam anlaşmaları iki bin yirmi dört itibarıyla, yani iki bin yirmi dördün içinde beş yüz bin dolardı. beş yüz bin dolar. <laughs> e, Mert Ramazan Demir'in biraz geride kalmış, üç yüz elli bin dört yüz bin bandındaymış ama iki bin yirmi beşte bu rakamlar güncellenecek.
Güncellenecek. Ama bir şey söyleyeceğim. Serenay ve Kıvanç e, örnek alınıyor. Serenay ve Kıvanç'ın rakamları Mert ve Afra'dan daha yüksek. O yüzden siz bence en doğru <laughs> isimleri örnek almışsınız.
Evet, kesinlikle.
Onların rakamı çok neydi? Onların Serenay'ın bir milyon yedi yüz elli miydi?
Onların rakamı e, şey mi?
Kıvanç diziden, diziden.
Diziden mi? E, bir buçuk Kıvanç, e, neredeyse bir buçuğa yakında Serenay Sarıkaya alıyor.
Bir buçuk.
Reklamı hiç söylemeyelim. on milyondan on iki milyon, on beş milyona kadar çıkıyorlar.
Evet.
Haklarıdır ikisi de star. Bu arada sana bir ünlümüzden
Evet.
Evet.
bir mesaj geldi.
Kimden?
E, İdil Bilgen'i çokça eleştiren bir ünlüydü. Bir tahminde bulun. Sadece bir tahminde bulun.
Benim söylediğim isimlerden biri mi?
Yok değil.
<laughs> Kim olabilir?
Erkek.
Hiç hatırlayamadım.
Tamam, Mehmet Ali Erbil'den bir mesaj geldi.
Evet.
Ee, ben güzelden anlarım tonunda bir mesaj <laughs> geldi. Ama kızımızın kalbi güzel diyor. Kendisi de çok güzel diyor.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bak İdil Bilgen'i eleştirmişti.
Evet, eleştirmişti.
Çok teşekkür ederim kendisine.
Kurtardım paçayı.
Evet.
Evet.
<laughs>
Bu arada şöyle mesajlar da geliyor. Mesajların tonu ve içeriği değişti sevgili izleyiciler. Çünkü biz Yelda ne zaman programa bir Türkiye güzelini ya da işte birinci seçilen erkek güzeli e, çağırdığımızda kaşı öyle, saçı böyle falan geliyordu.
Evet. Evet, evet, hemen eleştirirler. Size öyle bir şey gelmedi.
Şimdi şöyle bir şey gelmiş, o ilginç olduğu için söyleyelim. İdil zengin Sosyetik güzel ama Uşaklı Begüm halkın güzeli diyor.
Ya ya çok gerçekten
<laughs> Böyle, böyle yorumlar var.
çok tatlısınız.
<laughs>
Ülkemin dört bir köşesinin güzelleri, hepsinin güzelliği ayrı. Ee, Uşak'a da selam olsun değil mi?
Evet, olsun.
Kesinlikle Uşak, rahmetli babamın öğretmenlik yaptığı topraklar.
Teşekkür ederiz.
Onun için benim için özeldir Uşak. Evet.
İzzet Yıldızhan için iş çok zor Müge.
Çok zor. Çünkü tabii dokuz çocuk.
Sevgili seyirciler, dokuz çocuk. Şimdi her birinin tek tek evlendirdiğini ve saçtığı paralara bakarsak eğer
Evet, en ufağını evlendirene kadar saçlarına bayağı ak düşer. Çünkü daha en ufak bir iki yaşında.
bayağı bir ak düşer. Ben.
<laughs> Hatta şöyle olabilir. E, gelini şimdi mutlaka onlara bir torun armağan edecek.
Evet.
Arada e, İzzet de dokuz çocuğu ona çıkarabilir. Belli olmaz, çok seviyor.
Çıkarır mı? Ay bence çıkarmaz artık. Dokuz çocuk maşallah, daha ne olsun.
Artık mı? dokuza gelene kadar mutlaka bir artık lafları dönmüştür.
Yani dönmüştür.
Evet.
Eminim sen de yayınlarında demişsindir artık. Beşte demişsindir bir artık değil mi?
Tabii tabii tabii.
Altıda, yedide.
tabii. Aynen.
Dokuz çünkü.
Torunlar ve çocuklar birlikte büyüyecek.
Evet.
<laughs> Ama çocuk ve babalığı seviyor. Ve babalık konusunda da gayet iyidir İzzet.
Sev. Evet evet.
Hani başka konularda tartışırız, arada ta şey yaparız ama çocuklarına çok düşkün.
Çocuklarına çok düşkün.
Çocuklar diyoruz çünkü çocuk yaştasınız daha.
Evet.
yirmilerdesiniz.
Evet.
Şimdi size veda edeceğiz. Diğer konuğumuz geldi çünkü.
Her şey için te- teşekkür
Son ne
Çok teşekkür
ederiz.
söylemek istersiniz?
ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Herkese, biz de emeği geçen herkese. Evet. Size de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok tatlı bir programdı bizim için.
Ee, sağ olun, siz tatlısınız.
Ya. O sizin tatlılığınız, güzelliğiniz Ayberk Begüm.
Evet.
Teşekkürler.
Yolunuz açık olsun güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sizi takipte olacağız.
Takipteyiz.
Bakalım
Tamam.
Tamamdır.
hedeflediğiniz isimlerin o şeye doğru gidecek misiniz? O yolda
Evet.
Bakalım.
ilerleyecek misiniz? Ve biz e, haberlerimizle devam ediyoruz. Diğer konuğumuz da tüm enerjisiyle aa da burada gelmiş. E, Kral ve Kraliçeyi de yolculuyoruz.
Yolculuyoruz.
İzleyelim. Mustafa Topaloğlu e, yayın bitene kadar şarkı söyleseydi.
Aa, ne be?
Abi ne güzel başladık hava. Biraz motive alalım kendimizi biraz yukarı.
Ben reklama kadar böyle
Evet.
Et,
gideceğiz zannettim.
Evet, evet.
ya şimdi enerji.
Evet.
Yüksek
Her telden.
Enerji mi?
yüksek enerji, potansiyel enerji denilen enerji bazen duyguların verdiği, bazen de moralin verdiği. Ya insanlara moral, motive insanı iş yaptırır ya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Vallahi billahi işe işe giderken batsın bu dünya dediğin zaman daha işe de gidemezsin.
Sen morali nasıl yüksek tutuyorsun?